Bugün sizlere metin için yapay zekalar, görsel için yapay zekalar, video için yapay zekalar ve seslendirme için yapay zekaları göstereceğim arkadaşlar. Ben bugün size İngilizce olarak bir tane çocuk hikayesi yapacağım. Gelin bilgisayar ekranında nasıl yapıldığını göstereyim. Yapay zeka ile bir hikaye yapacağımızda beş tane adımımız olacak. Bize bir hikaye gerekecek. Bu hikayeyi anlatan görseller, bu görselleri animasyona çevirme, daha sonrasında yazdığımız hikayenin metnini seslendirme ve bunları bir edit programında düzenlememiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Ben arkadaşlar metin için ChatGPT'yi kullanıyorum. Bir ChatGPT ile bir hikaye hazırlayacağım. Siz ne yapabilirsiniz? Gemini'yi kullanabilirsiniz, Copilot'u kullanabilirsiniz, Jasper'ı kullanabilirsiniz. Bakın Copilot, Gemini, daha sonrasında da Jasper. Bunların hepsini ücretsiz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben yapacağım bütün işlemlere para ödemeden tamamen ücretsiz bir şekilde yapacağım. Siz de yapacağınız hikayeleri hiçbir para vermeden tamamen ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. dört tane uygulama gösterdim şimdi metin için. ChatGPT'ye diyorum ki selam. Ben bir YouTube kanalı kuracağım ve burada biraz erken enter dedim. Çocuk hikayeleri, videoları paylaşacağım. Sizlere tavsiyem ChatGPT'ye detay verebildiğiniz kadar detay verin. YouTube kanalınız, yani ne içerik yapacaksınız? YouTube. Sizin hedefiniz kim? Çocuklar. Nasıl bir hikaye istiyorsanız çocuklara yönelik bir hikaye. Bakın hikaye seçimi, sunum tarzı, düzenli içerik, kanal kimliği. Bak aslında çok güzel şeylere değindi. Eğer siz içerik üretecekseniz düzenli içerik ve kanalınızın kimliği olması gerekiyor arkadaşlar. Kanalımda bulunan YouTube kanalı açma videosunu izleyebilirsiniz. Hayvan hibritleri yapmak isterseniz de onun da videosu kanalda var. Nasıl bir hikaye yap? Şimdi çocuklara yönelik bir hikaye yapacağız ama nasıl bir hikaye? Maceracı mı, işte hüzünlü mü, işte hayvansever vesaire mi? Biz ne yapalım? Maceracı bir tane yapalım. Ben bunu diyorum. Şimdi ben macera dolu bir hikaye dedim. Yani seçeceğim içerik macera dolu bir hikaye olacak. Bana dedi ki uzay yolculuğu, gizemli bir orman, hazine avı, sihirli bir kitap. Ne olsun? Mesela Alaaddin'in sihirli lambası, hani hep akıllarda kalıcı. Ben de sihirli bir kitap diyeyim. Sihirli bir kitap. Siz bu içeriğe başlamadan ChatGPT'ye yüz tane hikaye başlığı yaptırabilirsiniz. Yüzünden de sırayla yapacağımız işlemleri yapabilirsiniz.
Şimdi ne yapacağız? YouTube Short mu yapacağız yoksa yatay video mu yapacağız? Bu da çok önemli. Yatay video yapacaklar için yapacağımız görseller yatay olacak. Dikey, yani short için de dikey olacak arkadaşlar. Ben şimdi short olarak anlatacağım için altmış saniyelik video olacak diyelim. Bakın ben altmış saniyelik bir video dediğimde ChatGPT aslında o bana şu an bir senaryo yazdı. Diyor ki ilk on on beş saniyede meraklı bir çocuğun eski bir kütüphane odasında tozlu bir kitap bulması, kitabın kapağı açıldığında içinden sihirli bir ışık ya da rüzgar efekti, gelişmeyi buraları anlatmış. Ben diyorum ki bana bu şekilde adım adım bir hikaye ver. Şimdi biz görsel ürettireceğiz. Görseller beş saniye kullanabiliriz. beş saniyelik animasyonlara ücretsiz olarak dönüştürebiliriz. O yüzden on iki on beş fotoğraf olacak şekilde adım adım ver. Şimdi bana aslında fotoğrafla bu sahneleri anlattı. Ben şimdi istiyorum ki bana bunun hikayesini ver. Bakın şimdi de aslında fotoğraflardaki tekstlerimizi parça parça verdi. Ben şimdi başlarda, ben normalde başta direkt bunu hikaye isteseydim hikayeyi sonra kendim bölmeye çalışacaktım. Böyle fotoğraflarımızı anlattım. Ne kadar fotoğraf üreteceğimi on iki tane fotoğrafa göre şu an bana sahne veriyor. Bu istediğimiz en güzel şey arkadaşlar. Ben artık hiç yorulmadan birinci sahne, birinci fotoğraf, ikinci sahne, ikinci fotoğraf diye gideceğim. Şimdi bunları İngilizce yapacağım için diyeceğim ki bana bu adımların fotoğraflarını İngilizce prompt olarak ver. Şimdi görsel üreteceğim için ilk başlarda ücretli olduğu için bu uygulama size üç tane hak tanıyor. Diyor ki hani ben neler yapıyorum bunu test et. üç tane size görsel sunabilir. Şimdi görselimizi üretti arkadaşlar. ChatGPT dört sıfır için yani ücretsiz planınız bitti. Bundan sonra daha alt modelini kullanabilirsiniz diyor. Biz ücret ödemeden alt modelini kullanacağız. Karışıklık olmaması için geliyoruz, bunu kopyalıyoruz. Yeni ChatGPT'ye tıklayıp bunu gönderiyoruz. Daha sonrasında bana bu on iki adım için detaylı İngilizce olarak Bunu gönderiyorum. İngilizce olarak ben sahne sahne fotoğraf istedim. Sahnelerimizi oluştursun, promptlarımızı oluştursun daha doğrusu. Evet, şu an on iki tane de sahnemizin promptu oluşturdu. Biz ChatGPT'ni yaptık, YouTube sayfası açacağımızı, çocuk hikayeleri yapacağımızı, bu hikayenin macera dolu olduğunu ve bir tane sihirli kitabın bulunmasını, buradan da adım adım yapacağım için altmış saniyelik video yapmasını, bunun içerisinde de ben on iki tane fotoğraf üreteceğim için on iki tane sahne ve on iki tane fotoğrafın promptunu istedim. Şu ana kadar bunları yaptık. Gelin bundan sonra bu fotoğrafları nereye üretebiliriz ona bakalım. Arkadaşlar size hemen bunları kapatıyorum ve görselleri oluşturacağımız yerler açıyorum. Görsel için sizlere beş tane site önereceğim arkadaşlar. Birincisi Canva. Canva ilk ay ücretsiz olarak tamamen kullanabiliyorsunuz. beş yüz tane fotoğraf üretebiliyorsunuz Canva'da. Üyeliksiz kullanmak isterseniz de yirmi beş tane görsel üretme hakkınız var. Ben ilk ay ücretsiz deneme versiyonunu kullandım. Şu an aslında kırk, şu an aslında kırkıncı günüm, beş gün daha kullanma hakkım var. Yani kırk beş gün boyunca ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz ve bin tane görsel üretebiliyorsunuz Canva'da. Daha sonrasında Krea A I'da günlük olarak on yirmi arasında, yani yaptığınız sıklığa bağlı olarak fotoğraf üretebiliyorsunuz. Gerçekten çok kaliteli ve çok gerçekçi üretiyor. Ben üyelik açarak günlük hakkımı tazeliyorum sürekli. X'in Grok, bu buradan istediğiniz tarza gerçekçi olarak görselleri üretebiliyorsunuz. Burada Canva ve Krea A I'dan bir kötü yanı, burada sadece yatay olarak fotoğraf üretebiliyorsunuz. Short yapmak için X çok uygun değil. Buraya gelirsek burası da aynı şekilde. Burada da yatay olarak görsel üretebiliyorsunuz. Bakın aslında burada görsel komutunu verdiğimizde bize animasyon olarak veriyor. Burası çok daha iyi bu konuda. Ama dediğim gibi sadece yatay veriyor burası. Blingshot'a gelirsek de burası da eş zamanlı olarak siz yazdıkça veriyor. Direkt kopyala yapıştır yaparsanız da burada çok uzun süre boyunca direkt görsel üretebilirsiniz. Ama burada sürekli anlık olarak yazmak isterseniz, yani ne demek anlık? Şu an sildikçe gördüğünüz gibi içerikler değişiyor. Bakın anlık olarak sizin yazınıza göre burada görsel üretiyor arkadaşlar. Şöyle siliyorum daha fazla. Her seferinde değişiyor. Burada bunlar çoğaldıkça yani artık kredilerinizin azalmış olduğunu bilin. Şimdi geliyorum ChatGPT'ye, bu promptumu kopyalıyorum. Canva'ya yapıştırıyorum. Dikeyi seçiyorum burada. beş altı saniye arasında görselimiz hazır oluyor. Buradan beğendiğimizi indirebiliriz. Bunun aynısını gelin Krea A I'da yapalım. Dikey seçmemişim. Hemen dikeyini seçeyim. Tekrar generate diyeyim.
Şu an tekrardan görselimizi üretti. Bakalım. Bakın burada gerçek, burada çok gerçekçi. Buraya geliyorum. Burada da aynı şekilde. Ama mesela Krea A I daha çok hoşuma gitti diyebiliriz. İkinci sahne için geliyorum. Kopyaladım. Yapıştırdım. Bekliyorum. Bakın bir parıldama. Efektler. Güzel. Canva'ya geliyorum. Aynı şekilde. Oluştur diyorum. Mesela Canva'da çok daha fazla efekt oldu. Hemen üçüncü sahneme geçiyorum. Burada bir yazı çıktığını söylüyor ve bu yazı gerçekten çıkıyor mesela. Şu bayağı güzel olmuş. Hemen buraya geliyorum. Buraya yapıştırıyorum aynısını. Bakalım Canva ne sonuç çıkaracak. Mesela Canva'da da direkt sayfaya yazmış. Yani bu konuda şu anlık Krea A I daha iyi gittiğini söyleyebilirim. Yapıştır. Yani görselimizi oluşturdu. Hemen Canva'ya tekrar gidiyorum. Bu sırada Blingshot'ı tekrar deneyelim. Mesela yapıştırdım. Bakalım ne üretecek. Yani Blingshot da gerçekten güzel üretiyor. Luma'ya gelirsek mesela bu ilk görseli direkt hareketlendirdi. Luma'da bunu tekrar yazalım ve gönderelim. Bu hem oluştursun hem de hareketlendirsin. Ben Krea A I'ciyim bu aralar. Canva biraz daha artık çizgi film tarzında mı diyeyim, üç D model tarzında yapıyor diyebilirim. Gelelim beşinci sahnemize. Şimdi on iki tane görseli sıralandırdım. birden on ikiye kadar. Şimdi bunları animasyona çevireceğiz. Hangi siteleri yapacağız? Gelin ona bakalım. Kling A I, Hailuo A I, Vivago A I ve Runway A I arkadaşlar. Bu dördünden istediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Try it now dediğiniz zaman drop the image for video. Buraya gelirsiniz. Yüklersiniz kendi görselinizi. Ve buraya yapmasını istediğiniz promptu yazarak buradan görsel ürettirebilirsiniz. Bir diğeri ise Vivago A I. Video Generation dedikten sonra hemen burada text to video, image to video. Biz image to video yapacağız. Görselimizi yüklüyoruz. Hemen buradan dikey olduğunu belirtiyoruz. Buraya promptumuzu yazarak animasyonunu buradan alabiliriz. Bunları hemen kapatıyorum. Daha sonrasında Hailuo A I. Burası arkadaşlar ilk üyelik olduğunuzda bin kredi veriyor. Bir de artık günlük yüz kredi veriyor. bin yüz kredi. üç gün boyunca bunu deniyorsunuz. Burada biraz burası çok ünlendiği için çok fazla deneyenler var. Biraz süre uzuyor, haberiniz olsun. Ama içeriğinizi oluşturun. Toplamda her video, her video otuz kredi, otuz tane video yapabilirsiniz burada tek bir günde.
Bunu da yeni üyelik açarak oluşturmuş olduğunuz görsellerin hepsini bir seferde animasyona çevirebilirsiniz. Kullanışı da Quick Create diyoruz. Buradan V iki seçerseniz Image to Video oluyor. Buradan da Text to Video. Biz on iki V'yi kullanacağız. Tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Aç diyoruz. Buraya yapmasını istediğiniz komutu diyerek buradan bastığınızda videonuz oluşmaya başlıyor. Şimdi biz aslında yapacağımız yer Kling A I arkadaşlar. Burası, burası ilk üyelik olduğunuzda üç yüz altmış altı kredi veriyor. En hızlı yer şu anlık burası. Bunu kullanmayı şu an tercih ediyorum. Buradaki kredim benim pro olmamdan dolayı ama yeni bir üyelik açtığınızda üç yüz altmış altı kredi verecek. Siz de bununla on beş yirmi arasında video yapabilirsiniz. Her mail açtığınızda üç yüz altmış altı kredi veriyor. Birinci görselden başlayalım. Şimdi ChatGPT'ye tekrar geldik arkadaşlar. Diyoruz ki ben on iki tane fotoğrafı ürettim. Bu metine göre animasyon için bana kısa promptlar ver her biri için. Bakın şunu geliyorum, kopyalıyorum ve yapıştırıp hemen buradan tıklıyorum. Şimdi yüz kırk kredi olarak standart modda olacak zaten ve sizde beş saniye ve şu bir olarak seçilecek. yirmi krediyle başlat diyoruz. Görselimiz üç dakika içerisinde hazır olacak. Ben hemen diğerlerini yapmaya başlayayım. Hepsi hareketli olmak zorunda değil. Hepsini animasyonlu yapmak zorunda değilsiniz. Sadece girişleri birkaçını yapabilirsiniz. Promptları yapıştırıyorum. Şimdi olmalarını bekliyorum artık. bir, iki, üç, dört, beş tane videomun olmasını bekliyorum. Şimdi Premiere Pro'da yapacağım ben yapacağım editleri. Siz CapCut kullanabilirsiniz, V N kullanabilirsiniz. İşte Windows'un kendi klip Windows'un kendi Clipchamp'ini kullanabilirsiniz. Ama ben Premiere Pro biraz daha iyi işler yaptığı için Premiere Pro'yu tercih ediyorum arkadaşlar. New Project deyip hemen hazırda bekleyeceğim görsellerin gelmesini. Hatta bu sırada ben görselleri de alabilirim. Videolar oluşana kadar görsellerle devam edelim. Burada on iki tane görselimizi de alıyorum.
Hemen sıraladım. Artık benim Kling A I'nin görselleri yapmasını bekleyelim. Evet, yapmaya başlamış. İzleyelim nasıl olmuş. Kitabı inceliyor. Güzel. Siz bunu indirdiğinizde şurada görmüş olduğunuz, tam ekran yapayım. Tam ekranda da gözükmüyor. Kling A I bir nokta beş versiyonunu göreceksiniz. Bunu da zoom yaparak, yani yüzde yüz yakınlık değil de yüzde yüz ona çıkardığınızda o yazı gider. Ben şimdi bunu direkt yazısız indireceğim. Yazısız indiriyorum. İkinciye bakalım. İkinciyi nasıl oluşturmuş? Çok harika olmuş bence. Çünkü amaç ne? Kitap açıldığında oradaki ışık efekti çok güzel bir şekilde de gösterilmiş. Bir sonrakine bakalım. Bir sonrakini nasıl yapmış? Mesela kitaptan çok güzel olmuş bu da. Hemen indiriyorum. Şimdi Premiere Pro'ya geldim. beş tane videoyu da buraya alalım arkadaşlar. İsimlerini yine bir, iki, üç, dört, beş olarak yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları alıyorum. Bunları aldıktan sonra direkt beşi de tutluyken Premiere Pro'ya bırakıyorum. Şimdi seslendirme için arkadaşlar Eleven Labs, Voiser ve CapCut'ı kullanabilirsiniz. Ama CapCut'la Voiser paralı olduğu için bunlara ben hiç bulaşmıyorum. Eleven Labs'te on bin karakteri seslendirmek ücretsiz. Yani siz on bin karakterli bir metniniz varsa bunu ücretsiz olarak burada seslendirebilirsiniz. Kredileriniz yenilenmiyor. Yeni mailinizde yeni oturumla bunu yenileyebiliyorsunuz. Hemen metnimizi almaya geliyorum. Şimdi ChatGPT'den şu sahneleri tekrar alıyorum. Alamadım. Kopyaladım. Yeni bir sayfa açıyorum. Bunu yapıştırıyorum. Bana bu metinleri sahne sahne değil de tek seferde yazar mısın? Şu an bu sahnemizi bize yazıyor. Tamam. Bunu İngilizce olarak ver. Tamam. Bunu hemen kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Mesela bin yedi yüz karaktermiş. beş bini tek seferde yapıyor. on bin tane kredim var diyor. Şimdi buradan ses seçelim. Burada yaşlı ya da genç, bu sesleri burada erkek, kadın, yaşlı, genç, orta yaşlı, bunları tamamen kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Burada ne kullanabiliriz?
Then you will know how to live.
Mesela Arya olabilir. Billy'e bakalım.
As we are liberated from our own.
Ben Arya'ya karar verdim arkadaşlar.
Time wasted.
Ben Arya'yı seçtim. Daha sonrasında Arya'yı seçtikten sonra Generate diyorum ve bekliyorum. Artık sesi çevirdikçe, metni okudukça buradan bana okuyacak.
On a rainy day, Ali was searching for something
Durduruyorum. Buranın bitmesini bekliyorum. Şimdi sesimizi bize çevirdi arkadaşlar. Hemen indiriyorum bunu. Gördüğünüz gibi sesimi tuttum. Premiere Pro'ya koydum. Bunu da aldım. Altına çektim. Hemen şuradaki sıralamamızı da yapalım. Biraz yerleri karışmış.
shelves.
Çok güzel bir şekilde sesiyle beraber devam ediyor. Daha sonrasında beşten altı, altıdan on ikiye kadar alıyorum ve koyuyorum buraya. Şimdi bunlar görsel. Görselde nasıl yapacağız ona bakalım. Şimdi görselde bir dinamik katmamız gerekiyor. Siz bunu telefonla yaparken de keyframe olarak yapabilirsiniz. Ben burada scale ve position'ı birer tane keyframe bırakıyorum. Sonuna geliyorum. Şöyle biraz yaklaşsın. Ve şöyle bir geçişimiz olsun dedim.
It said.
Yaklaşırken
Ali turned the page and everything changed in an instant.
böyle yaklaşabilir. Burada da aynısını yapmak istersek hepsi için copy diyorum. Diğerlerini de seçiyorum. Lan paste dediğimde hepsi birbirine aynısı olmuş oluyor.
Changed in an instant. Ali found himself in the middle of a bright forest.
Bence çok güzel bir şekilde yapmış olduğunu düşünüyorum.
Colorful leaves were flying around. Sounds filled the air, vibrant and colorful than before. One rainy day, Ali was browsing an old bookshelf when he discovered a magical book with golden details.
Crystal has been taken, the bird said. You must return it before the world's balance is
Şimdi baştan başlayacak olursak, şimdi bunları da şöyle hızlıca bakacak olursak hepsi aynı şekilde yaklaşarak zoom yapıyor. Bazılarını değiştirebiliriz. Sürekli aynı olmasın. Bunlar sabit kalabilir. Hemen bunları yeniliyoruz. Da şuradan bunları iptal etmemiz gerekiyor. Mesela bunları sıfırladık. Mesela hep böyle giderken bir tane sabit kalması güzel olabilir.
Ali through a treacherous path full of
Hani sürekli aynı şeyi izletmektense değiştirmek daha mantıklıdır.
One
Hemen geliyorum. Bir de bunların arasında şöyle ufaktan bir geçiş efekti.
a magical book with golden
Aslında çok da gerek yok ama ufaktan bir geçiş efekti atmamız gerekiyor. Dissolve'e gelelim. Cross Dissolve. Güzel. Hemen şöyle göstereyim.
discovered a magical book.
Bunu biraz daha kısabiliriz. Daha kısa sürebilir. Şuraya geliyorum. Birazcık daha kısıyorum. Geçiş efektlerimizi de attıktan sonra hemen şunu da kapatayım. Daha net görelim. Hatta şöyle büyüteyim. Son halini şöyle bir bakalım hızlıca. Güzelce oldu. Şimdi buna bir tane de bizim altyazı eklememiz lazım. Hemen C T R L M diyerek bu ses dosyasını, yani şu an görsele göre ayarladığımız ses dosyasını dışarıya aktaralım. Daha video olarak da aktarabiliriz. Hiç problem değil. Dosyamız dışarıya aktarılıyorken Windows'un kendi Clipchamp uygulamasını açalım arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada text yapacağız. Yani siz CapCut'tan kullanıyorsanız CapCut'tan çok rahatlıkla sesi yapabilirsiniz. Ama orası da ücretli oldu. En temiz ücretsiz yaptığım yer Clipchamp'ten yeni video oluştur diyorum. Medyayı içeriye aktar. Hemen buradan dosyamı içeriye aktarıyorum. Bunu tutuyorum, buraya sürüklüyorum. Hemen açıklama altyazısına tıklayarak şimdi deneyin, İngilizce medya dökümü oluştur. Hemen böyle birkaç saniye içerisinde bizim tekstimizin saniye saniye çıkarıyor. İngilizce olduğu için nokta atışı doğru çıkarıyor. Biz de S R T olarak indiriyoruz. İndirdikten sonra Premiere'e tekrar gidiyoruz. Edit kısmına gelip buraya S R T dosyasını, hatta buraya değil, şuradan text'e gelelim. Window text'e geliyorum. Trans Buradan Caption'a tıkladıktan sonra import diyorum. İndirilenlerden hemen S R T dosyasını alıyorum. Bakın burada saniye saniye bize verdi. Yapacağımız şey ne? Bunun renklendirmek, renk ayarlarını yapmak.
Bunu kapattım arkadaşlar. Şu an saniye saniye burada yazmaya başladı. Biz buna çift tıklıyoruz. Şimdi çift tıklayarak artık ayarını yapmamız gerekiyor. Şuraya geliyoruz. Hepsini seçiyoruz. Burada hepsi için tek bir ayar yapacağız. Mesela Arial olabilir ama bold olsun. Daha kalın dursun. Fontumuz mesela kaçlarda? altmış olabilir. Konumuna bakalım. Hemen konumunu ayarlayalım. Konumu genelde ortayla altın tam ortasında olsun. Çünkü sizin çünkü sizin kanal isminiz, işte açıklamanız vesaire oraları kapatıyor. Şu an yeri iyi. Daha sonrasında ne yapalım? Hangi renk olsun? Mesela orada olmayan bir renk. Sarı ya da turuncumsu. Şu renk olabilir. Ben sadece kendi kafamda stroke verebiliriz. Kenarları biraz siyah olabilir. Mesela bu çok siyah oldu. Yani çok tatlı. Şöyle on olarak ufaktan etrafını siyahlaştırabiliriz. Arkası blurlu olsun mu? Mesela bunun arkasını da blurlu yapabiliriz. Tamam mı? Ama bu kadarına hiç gerek yok. Sahnemizde zaten sarı ve siyah olduğu için iki dengesiz rengi bir arada dengelediğimiz için okunaklı olacaktır. Ayarlarımızı yaptıktan sonra kapatıyoruz. Şimdi gelelim son haline. Videomuzu izleyelim.
Browsing an old bookshelf when he discovered a magical book with golden details. As soon as he opened it, a bright light filled the room. The book whispered, "Turning the pages will lead you on."
Yaptığımız içerik çok güzel bir şekilde oldu. Bunu dışarıya aktarıp artık kullanabiliriz. Hemen bunu da aktarayım. Bunu YouTube kanalımda paylaşacağım. Bakalım ne kadar izlenecek. Ama siz bunu görmeyeceksiniz. Ben sadece bunun ekran görüntüsünü canlı yayınlarımda bunu anlatabilirim. Genel olarak bu videoyu toparlayacak olursak neler yaptık? ChatGPT'ye bir hikaye yazmasını istedik. Bu hikayeyi bize sahneler olarak vermesini, bu sahneleri, fotoğrafları nasıl olacağını ve bu fotoğrafların promptunu istedik. Yani aslında biz ChatGPT ile bu videonun çoğunu yapmış olduk. Daha sonrasında Krea A I Canva'yı kullanarak bunlara görsel ürettik. Bu görselleri de Kling A I kullanarak animasyona çevirdik. Bazılarını da animasyonu çevirmeden direkt kullandık. Daha sonrasında ses için Eleven Labs'e gittik. Eleven Labs'te bizim text, bizim metnimizi seslendirdik. Bu sesi indirip Premiere Pro'ya yükledik. Premiere Pro'da bunları bir sıraya koyarak videomuzu elde ettik. Altyazı için de Microsoft'un Clipchamp uygulamasına girerek buradan da altyazımızı aldık. Videomuz artık paylaşmaya hazır hale geldi. Bu videoyu çok detaylı hazırladım. Yani her adımını göstermeye çalıştım. Siz de artık bunları yaptıkça yorumlarda belirtin. Eğer hala kanala abone değilseniz de bir abone olun, videoyu beğenin, yorum yapın. Yani olumlu ya da olumsuz, neresi yanlış, ne de, neresi çok iyi, size nereler, size ne gibi faydalar oldu bunları belirtmenizi isterim. Kendinize iyi bakın. Bu videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.